Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın kendisine şükretmesi için hikmet verdiğini beyan ettiği Lokman Hekim var. Lokman Hekim'in peygamber olup olmadığıyla alakalı, peygamber olmadığı, Allah'ın veli kulu olduğu ifade edilir alimler tarafından. Lokman Aleyhisselam'a bir gün Davut Aleyhisselam der ki, git bir koyun kes, koyunun en iyi iki parçasını bana getir. Lokman Aleyhisselam gider, koyunu keser, koyunun dilini ve yüreğini Davut Aleyhisselam'a getirir. Bir başka gün yine Davut Aleyhisselam, bana şimdi bir koyun daha kes, koyunun en kötü iki parçasını getir der. Lokman Aleyhisselam da gider bir koyun daha keser. Bu sefer yine koyunun dilini ve yüreğini getirir. Davut Aleyhisselam, bu nasıl şey, her halde yüreğini ve dilini getirdin dediğinde, dil ve yürek öyle iki organdır ki iyilik yönünde kullanılırsa onlardan daha iyi bir şey, ama kötülük yönünde kullanılırsa onlardan daha kötü bir organ olamaz. Kur'an-ı Kerim'de de Cenab-ı Hak o gün ne mal ne evlat fayda vermeyecek. Ancak selim kalp istisna. Atalarımız da dilim dilim etti beni dilim dilim diyor. Bizler de dilimize, yüreğimize sahip çıkacağız. Bilmediğimiz konular hakkında asla konuşmayacağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım hanımefendi ile ilgili ölümünün 100. yılında onu rahmetle, minnetle anıyorum. Birileri onun hakkında dilini tutmadan, kalbini tutmadan konuşmuşlar, iftira atmışlar. Allah onları da affetsin. Allah merhamet etsin. Allah nankörlük yapanlara fırsat vermesin.